Hayırlı günler hanımlar. Nursel'in El İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 1000 aboneye özel kendi tasarımım olan lale modeli iğne oyasının yapılışını göstermeye çalışacağım inşallah. Sizlere çok teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı arkadaşlar. Diğer videolarımda sizlere güzel içerikler çekmeye çalışacağım inşallah. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarda anında haberdar olursunuz. 3 tane rengimi kullanıyorum. İplerim Altın Başak marka ve 50 numara iplerimi kullanıyorum. Modelimin yapılışına geçiyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Kendi tasarımı olan lale modelini sizlere yapılışını göstermeye çalışacağım inşallah. Ve yeşil ipimle başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın tepesine su taşını yapıyorum. Su taşımın tepesine bir tane düğümümü attım. Bu tepeye bir tane küçük pırpır yapıyorum. Su taşımı bu şekilde yaptım arkadaşlar. İki tane su taşımı da önceden yapmıştım. Çiçeğimin alt kısmına geçiyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Birinci zürafamı yaptım. Ve ikinci zürafamı yaptım. Birinci zürafamın içine batmıyorum. İkinci zürafamın içine düğümümü attım arkadaşlar. Ve geri dönüyorum. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum.
Bir tane sık iğnemi yaptım. Tekrar buraya bir tane pırpır daha yapıyorum. Aynı zürafamın içine bir tane düğüm atıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Birinci zürafamı yaptım. İpim düğümleşti arkadaşlar. İki tane zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamın tepesine su taşını yapıyorum. Su taşımın tepesine bir tane küçük pırpırımı yapıyorum. Evet, yeşil ipimle bu şekilde yaptım arkadaşlar. Ve lale modelimin yapılışına geçiyorum. Kırmızı ipimi aldım arkadaşlar. Buradaki pırpırımın içine lale modelimi yapıyorum. Bir tane pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Ve üçüncü pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım.
İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımın tepesine düğümü attım. Buraya 5 tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Dördüncü pırpırımı yaptım. Ve beşinci pırpırımı yaptım. Aşağı yuvama iniyorum. Buraya da 2 tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. Bu pırpırım biraz küçük oldu arkadaşlar. İkinci pırpırımı yaptım. Aşağı yuvama tekrar iniyorum. Buraya da 2 tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım.
Ve ikinci pırpırımı yaptım arkadaşlar. Bu yeşil pırpırımın içine de aynı bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Evet, burayı da kırmızı ipimle bu şekilde yaptım arkadaşlar. Ve sarı ipime geçiyorum. Evet, buradaki pırpırımın içine düğümümü atıyorum. Tekrar bu taraftaki pırpırımın içine de bir tane düğümümü attım. Buraya bu şekilde yuva oluşturdum arkadaşlar. Bu yuvamın içine çiçeğimi yapıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Ve ikinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımın tepesine düğümümü attım. Bu tepeye 4 tane pırpır yapıyorum. Bir tane pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Dördüncü pırpırımı yaptım. Aşağı yuvama iniyorum. Buraya da 2 tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. Ve ikinci pırpırımı yaptım.
Sarı ipimle bu şekilde yaptım arkadaşlar ve ipimi kesiyorum. Lale modelim bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir model arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.